Bugünkü dersimiz noktalama işaretleri. Noktalama işaretleri duygu ve düşüncelerin açık bir şekilde ifade edilmesini sağlar. Okumayı ve anlamayı kolaylaştırır. Bugün noktalama işaretlerinden 5 tanesini öğreneceğiz. Bunlardan ilki nokta. Noktanın kullanım alanlarını tek tek inceleyelim. Tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılır. Örneklerimize bakalım. Pazardan 1 kilo muz almış. Cümle bitmiş, sonuna nokta konmuş. İkinci örneğimiz, akşam sinemaya gidecek. Cümle bitmiş, sonuna nokta konmuş. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları ayırmak için kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Mustafa Kemal Atatürk 19.05.1919'da Samsun'a çıktı. Günü, ayı ve yılı ayırırken sayıların arasına nokta konmuş. Bazı kısaltmalardan sonra nokta kullanılır. Mahalle, profesör, doktor, sokak gibi kelimeleri kısaltırken nokta kullanırız. Sıra bildiren sayılardan sonra ıncı inci anlamında nokta kullanılır. Örneğimize bakalım. Merve sınıfta birinci oldu. 1 yanına nokta gelince birinci olarak okuyoruz. 2 yanına nokta gelirse ikinci. Saatleri yazarken dakika ve saati gösteren sayıları ayırmak için kullanılır. Örneğimize bakalım. Pazar günü saat 10.30'da sınavım var. Dakikayı ve saati ayırmak için sayıların ortasına nokta kullandık. Genel ağ adreslerinde nokta kullanılır. Bir notumuz var. Büyük harfle yapılan kısaltmaların arasında nokta kullanılmaz. Örneğimiz TBMM derken hepsi büyük harfle yazıldığı için aralara nokta koymuyoruz. Sıradaki noktalama işaretimiz virgül. Virgülün kullanım alanlarına bakalım. Eş görevli kelimeleri ve kelime gruplarını ayırmada virgül kullanılır. Örnekler: Ablam, annem, teyzem ve dayım beni almaya geldiler. Marketten un, tuz, süt almış. Sıralama yapıyoruz ve o sıralamanın arasına virgül koyuyoruz.
Sıralı cümleleri ayırmada virgül kullanılır. Bakalım örneklere. Koşarak odaya girdi, kardeşine sarıldı. Burada iki ayrı cümlemiz var. Koşarak odaya girdi ilk cümlemiz, kardeşine sarıldı ikinci cümlemiz. Bu iki cümleyi ayırmak için virgül kullanıyoruz. Annem çamaşırları yıkadı, astı, ütüledi. Burada da birden fazla yüklem kullanmışız ve bunları sıralarken aralara virgül koymuşuz. Yıkadı, astı, ütüledi. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmada kullanılır. Hitap, seslenme ifadelerinden sonra virgül kullanılır. Örneklere bakalım. Sevgili arkadaşım, değerli misafirler derken karşımızdaki ya da karşımızdakilere seslenirken virgül kullanıyoruz. Uzun cümlelerde özneden sonra virgül kullanılır. Örneğimize bakalım. Ayşe virgül okulun camının nasıl kırıldığını öğretmenine detaylıca anlattı. Anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanılır. Örneğimize bakalım. İlk cümlemizde virgül kullanılmamış. O kalemi sınıfta bulmuştu derken kalemi işaret ediyor. Ama ikinci cümlemizde virgül kullanılmış. O kalemi sınıfta bulmuştu. Buradaki o bir kişiyi ifade ediyor. Bu şekildeki anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanılmış. Sıradaki işaretimiz soru işareti. Soru bildiren cümle veya ifadelerden sonra soru işareti kullanılır. Örneğimiz nasılsın? Çoğaltabiliriz bunu. Neredesin? Nerelisin? Kim? Gibi soru sorduğumuz zaman soru işareti kullanıyoruz. Devam ediyoruz. Bir bilginin şüpheli olduğunu anlatmak için parantez içinde soru işareti kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Yazar 1946 yılında doğmuş. 1946'dan sonra soru işareti olduğu için bu bilginin aslında kesin olmadığını ifade ediyor.
Bir notumuz daha var. İçinde soru ifadeleri olduğu halde soru bildirmeyen cümlelerden sonra soru işareti kullanılmaz. Bakalım cümlemize. Ne zaman gideceğini bilmiyorum. Aslında soru ifadesi var. Bu nedir? Ne zaman? Ama burada bir soru yok. Ne zaman gideceksin, ne zaman gidiyorsun deseydi soru işareti kullanılabilirdi. Fakat ne zaman gideceğini bilmiyorum dediği için burada bir soru sormamış. O yüzden soru işareti kullanılmaz. Bir diğer noktalama işaretimiz ünlem. Duyguları anlatan ifade veya cümlelerden sonra ünlem kullanılır. Örnek, yaşasın sınavı kazandım. Bir diğer örneğimiz, eyvah kedi kaçmış. İşte aşırı sevinme, korkma, heyecanlanma gibi ifadelerden sonra ünlem koyuyoruz. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra ünlem kullanılır. Örneğimize bakalım. Ey Türk gençliği derken hitabımızın sonuna ünlem koymuşuz. Alay veya küçümseme anlamı kazandırmak istenen sözden hemen sonra parantez içinde ünlem işareti kullanılır. Örneğimize bakalım. Çok dürüst bir insandır. Dürüstün yanında parantez içinde ünlem işareti kullanılmış. Burada aslında dürüst bir insan olmadığını ifade ediyor. Onunla dalga geçtiği için dürüst bir insandır diyor. Ve bugünlük son noktalama işaretimiz konuşma çizgisi. Karşılıklı konuşmaları göstermek için konuşan kişinin cümlesinin önüne konuşma çizgisi konur. Örneğimizdeki gibi nerelisiniz? Manisalıyım. Nasılsınız? İyiyim gibi karşılıklı konuşmak söz konusuysa konuşma çizgisini koymamız gerek.